İyi akşamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün beraberiz ama bir canlı yayınla değil bir video ile beraberiz. Hiç vakit kaybetmeden günün başlıklarına geçiyoruz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Portekiz basını Kerem'e mest oldu. Portekiz basınında Kerem Aktürkoğlu ile ilgili çıkan haberleri teker teker anlatacağım ve Juventus'ta Igor Tudor'un Kenan Yıldız sözleri ortaya çıktı. Daha sonra da Galatasaraylıları ilgilendiren bir habere geçeceğiz. Okan Buruk, Frankowski istemedi, işte yeni sağ bek adayı diyeceğiz ve <clears throat> aslında bu iki tane haber. Bir, bir haber daha var burada, Galatasaraylıların dikkatini çekerim. Cengiz Ünder, Ünder fırtınası dedikten sonra da bir Türk sporcu daha tarihe geçti diyerek bugünkü yayın, yani videoyu bitirmiş olacağız. Bugün dediğim gibi canlı yayın değil. Evet, şimdi şöyle e, hop yanlış bir tuş, tamam. Hızlıca geçelim e, haberlere, ne var ne yok onları anlatacağız. E, bir türlü kendimi heh, şunu yapamadım, evet. Şimdi Kerem Aktürkoğlu Benfica A V S karşısında aldığı altı sıfırlık galibiyette Kerem Aktürkoğlu performansı büyük gündem oldu. Ee, bir gol bir asistle tamamlayan Kerem maçın da oyuncusu seçildi bu arada. Gerçekten de bu performansını sürekli arttıran bir durum var Kerem Aktürkoğlu ile ilgili. Peki Portekiz basını yani bu maçtan sonra Kerem'i bayağı bir yazdı. Kim yazdı? Tribuna Expresso gazetesi. Kerem, Zeki ve Vangelis bir Türk Türk kökenli ve İsveçli bir Yunan Benfica'nın A F S karşısında elde ettiği altı sıfırlık galibiyetin bir kısmında da Doğu Akdenizliler sorumluydu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ligde seksen gole ulaşan ilk takım oldular. Pavlidis'ten bir gol ve bir asist, Amdouni'nin de bir gol, Aktürkoğlu'ndan da bir gol ve bir asist olarak e, Tribuna Expresso e, böyle bir haber yazmış ve Kerem'i de burada vurgulamış tabii. En önemli parça. Şimdi bu haber çok önemli. Neden önemli? Çünkü bu haberi yazan gazete önemli. A Bola gazetesi. A Bola Portekiz'in en büyük spor gazetelerinden biri. Bir şey olduğu zaman Portekiz'de herkes ilk A Bola'ya bakıyor. Çünkü yani orada lokomotif düzeyinde bir gazete. A Bola'nın da şöyle bir durumu var. Kerem Aktürkoğlu sezonun ilk zamanlarında çok iyi bir performans sergilerken A Bola çok güzel haberler hazırladı Kerem'le ilgili. Burada da anlatmıştık. Geçmiş kayıtlara da bakabilirsiniz. Fakat ondan sonra Kerem'deki ufacık düşüşlüğü fırsat bilen A Bola Resmen savaş açtı. Bak net söylüyorum, yani çok açık söylüyorum. Savaş açarcasına haberler yapmaya başladı Kerem Aktürkoğlu ile ilgili. Ya bu herifi nereden buldular da bu herif işte beş para etmez de bilmem neydi de ama Kerem e, çok güzel böyle onlara e, tükürdüklerini yalattırdı. A Bola ne demiş? Kerem asist, gol ve savunma gibi birçok işlevi büyük bir yetkinlikle yerine getirerek Bruno Lage'in Benfica'sının Luz'da sergilediği oyunun belki de en önemli parçası oldu. Zeki Amdouni ve Kerem Aktürkoğlu'nun çok ilginç bir kolektif tutum sergilemesi dikkat çekti. Köklerinden aynı ülkeye dayanan iki oyuncunun yüksek performansı beğeni topladı ifadelerini kullandı A Bola gazetesi. Peki devamında ne demiş? Harry Potter olarak biliniyor ve gerçekten de zaman zaman cebinden birkaç sihir numarası çıkartıyor. Ancak Benfica takımına kazandırdığı asıl değer bu değil. Onu Bruno Lage için giderek daha önemli kılan şey sürekli oyunda görünme, savunma, hücum geçişlerinde takım arkadaşlarına çözümler sunma becerisi. İster hızıyla isterse de kaleye sırtı dönükken topu alıp bir sonraki adımın ne olacağını bilerek Benfica'nın dört dört ikisinde Pavlidis'le beraber oynadı ve ardından da e, güzel bir çıkış sağladı. E, dördüncü dakika gol attı ama sayılmadı. E, offside oldu. kırkıncı dakikada dört sıfırı attı ve sayıldı. beş için asist yaptı. Kerem Aktürkoğlu için harika bir gündü. Bunların hepsi A Bola gazetesi, yani devam ediyor. Bakalım devamında ne demiş A Bola? Bir başka iddialı oyun, büyük bir kararlılıkla oynuyor, tempoyu belirliyor ve uzun ya da kısa oynarken kendini rahat hissediyor. Kırmızıların şöleninin son golü neden olacak frikiyi attı. otuz dördüncü dakikada itirazlarını abarttı ve bir kart riskine girdi. Ki bu da e, seriyi tamamlamak ve cezasını çekmek için bile değildi diyerek de e, bitirmiş. A Bola gazetesi gerçekten Kerem'le ilgili adeta bir manifesto <laughs> yayınlamış. Bu kadar uzun bir haber. Tamamı Kerem Aktürkoğlu ile ilgili. Record gazetesine geçiyoruz. Gene Portekiz'den Kerem Aktürkoğlu harika performans sergiledi. Attığı gol ve yaptığı asistle sürekli maçın içinde oldu ve maçın yıldızı oldu diyerek de Record gazetesi de Kerem'i öne çıkarmış. Maçın ardından Kerem de açıklamalarda bulundu. Kerem'e maçın adamı ödülü verildi. Ee, elbette mutluyum ama her zaman önemli olanın kazanma mantalitesi olduğunu söylerim. Harika bir iş çıkarıyoruz. Galibiyeti hak ettik. Umarım böyle devam ederiz diye güzel bir açıklama yaparak da Kerem Aktürkoğlu e, geceyi noktaladı kendi adına. Bence Kerem Aktürkoğlu çok iyi noktalara gidiyor. Benfica'da bir yıl daha devam edeceğini kesin gözüyle bakıyorlar ama e, bu performansı aynı bile, şu anki performansı aynı bile kalsa, üstüne koymasa bile bu performansla devam etse, yani istikrarlı bir şekilde e, muhtemelen şöyle görüyor, Avrupa'daki spor otoritelerinden bahsediyorum. Kerem bir yıl sonra e, Premier Lig'e gelir. Premier Lig'deki bir takıma gelir diye e, düşünüyorlar ki bu takım hani orta üst seviyelerde bir takım olma ihtimali de çok yüksek.
Peki. Geçiyoruz nereye? Kerem, e, Kenan Yıldız'a geçiyoruz bu sefer. Juventus'ta Igor Tudor'un Kenan Yıldız'la ilgili sözleri ortaya çıktı. Haberimiz buydu. Serie A otuz dördüncü haftasında Juventus Monza'yı ağırladı. Siyah beyaz ekip karşısında üç puan ayrılırken goller ilk yarıda geldi biliyorsunuz. Ee, Nico Gonzalez ve Kolo Muani attı golleri. Ama kırk beş artı üçte rakibine yaptığı müdahale sonrası Kenan Yıldız kırmızı kart gördü. Igor Tudor'un ekibinin ikinci kırk beş dakika on kişi oynasa da sahada galibiyetle ayrılmayı başardı ve Şampiyonlar Ligi yarışında haftayı kayıpsız geçti. Karşılaşma sonrasında açıklamalarda bulunan Juventus Teknik Direktörü Igor Tudor, Kenan Yıldız'ın gördüğü kırmızı karta değinirken futbolcusuna da destek verdi. E, fakat Tudor, Danza yaptığı açıklamada Danz Gazetesi soyunma odasındaki konuşmaları aktararak bakalım neler söylemiş. Kenan iyi bir çocuk. E, bu şey onu daha da büyütecek. Gerçekten önemsiyor. Futbol için yaşıyor. Pozisyonu istedim ve karşılığı bu değildi. Kırmızı karta inanmıyor. E, bu daha önce hiç yapılmadı ve öğrenecek. Soyunma odasında çok üzgündü ve herkes herkese teşekkür etti. E, bu sözlerle noktalamış Igor Tudor Danz'la yaptığı e, röportajda Kenan Yıldız'la ilgili. Çünkü Kenan Yıldız'da şöyle bir e, olay var. Tabii ki sadece İtalya bazında değil. Bizim için de çok önemli ki şu anda milli takımın geleceği en parlak görünen ismi e, bence bir numarada Kenan Yıldız var. Oynadığı mevki çevik ve hızlı olmasından ötürü günümüz futboluna çok uyumlu bir şekilde yetişmiş ve gelmiş ve devam ediyor e, fiziksel olarak. O yüzden çok önemli e, ve açıkçası çok iyi de bir sağ ayağı var yani Kenan Yıldız'ın. E, bu nedenle Juventus'un göz bebeği. Yani onu böyle el bebek gül bebek bakıyorlar Juventus'ta. Özellikle taraftarlar, yani onun başına bir iş gelmesin, o zaman sakatlanmasın diye hepsi dua ediyorlar. Kenan Yıldız'ın satmak istemiyor taraftar tarafı. Aslında kulüp tarafı da satmak istemiyor. Bazı teklifler var Manchester United gibi, Manchester City gibi. Ama e, Juventus'un da para ihtiyacı var. E, ola ki bir Şampiyonlar Ligi'ne katılamama gibi bir durum olursa Juventus'un önümüzdeki sezon için ki e, kritik noktadalar, yani böyle bıçak sırtı. E, katılamazlarsa iyice mali sıkıntıya girecek Juventus ve bundan sonrası için de bir Kenan Yıldız'ın satışı düşünülebilir. Çünkü yetmiş seksen milyon euro gibi bir fiyat biçiliyor ve bu da e, Juventus'un e, çok fazla rahatlatacak bir e, bütçe. Ayrıca Juventus'un yine biliyorsunuz ki bir e, şey var. E, neydi? Şike da- davaları, mevzuları var. Daha görülmedi ama yakın zamanda patlayacak. Onu da söyleyeyim.
Peki. Galatasaraylılara geçiyoruz. Galatasaraylılar için önemli bir haber. Ee, Okan Buruk Fransko, Frankowski istemedi. İşte yeni sağ bek adayı. beş bir ile geçti Eyüpspor'u. Bir yandan da gelecek çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılar'da flash gelişmeler yaşanıyor. Dış transferde çalışmalarını sürdüren Galatasaray sağ bek arayışları hız kazandı. Teknik heyet hedefi belirledi. Fransa Lig bir ekiplerinden Monaco'da forma giyen Hollandalı futbolcu Jordan Teze ile ilgilendiği öğrenildi. Teze'nin transferi için ön hazırlıklarının yapıldı ve kulübü Monaco ile temasların önümüzdeki günlerde başlayabileceği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon P S V, P S V Eindhoven, ya P S V Eindhoven diyorduk biz, P S V dememiz gerekiyormuş. P S V Eindhoven'dan Monaco'ya transfer olan Teze Fransa Lig birde bu sezon yirmi bir resmi maçta forma giydi. yirmi beş yaşındaki sağ bek karşılaşmalarda iki gol kaydetti. Yani bu tabii ki sağ bek mevzusu büyük sıkıntı. Ee, aslında ikinci haber de var. Onu da hemen aktarayım. İkinci haber de bir nostalji. Ne? Geçen sezon ana transfer döneminde Bayern Münih'e sattığı eski oyuncusu Sacha Boey'i yeniden kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Nereden biliyoruz? Alman basınına yansıdı bu haberler. Fransız sağ beyi e, satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Galatasaray e, Bayern Münih Boey'in maaşından da kurtulmak istiyor. Alman basınında çıkan haberlere göre Galatasaray bu formüle ısrar etmesinin nedeni Bayern Münih'e doğrudan bir bonservis ödemesi yapmamak, ancak bu yöntem Alman kulübünden Boey'in maaş yükünden kısmen kurtulma imkanı sağlayacak. Ee, öte yandan Bayern Münih Sportif Direktörü Max Eberl geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Sacha Boey için ne Türkiye'den ne Galatasaray'dan resmi bir teklif aldık. Geleceğiyle ilgili sakin bir şekilde konuşacağız. Valla çok üzücü bir durum aslında futbolcu açısından. Çok büyük umutlarla otuz milyon gibi bir fiyata gidiyor, transfer oluyor Sacha Boey. Ee, ki Bayern Münih'te çok iyi noktalara gelebileceğini düşünüyordum. Fakat çok talihsiz üst üste sakatlıklar yaşadı ki uzun uzun sakatlıklar. Yapacak bir şey yok. Kaderde var, futbolun kaderinde bunlar. Ee, Sacha Boey de bunlardan birini yaşadı. Yaşamasaydı muhtemelen Bayern Münih'in e, yani Galatasaray'ın bir Ribery transferi var ya, o gerçi arada bir e, Marsilya dönemi var. Marsilya ya da Monaco, e, şimdi tam hatırlamıyorum ama Marsilya olması lazımdı. Marsilya dönemi var, sonra Bayern Münih'e gidiyor. Yani Ribery gibi nasıl orada gitti, değerlendi, büyüdü, kaldı. Boey de öyle kalırdı. Oranın sağ bekini yıllarca korurdu ama ne yazık ki işte kaderin önüne geçilmiyor. Fakat e, Sacha Boey'nin transferi bence Galatasaray'da fayda sağlamayacak. E, bence farklı bir isme yönelmesi lazım kulübün. Sacha Boey'i de ekrana getirelim. Zaten nadir oynadığı maçlarda çekilen nadir fotoğraflarından biri.
Geçiyoruz. Cengiz Ünder fırtınası maça girdi, kilidi çözdü. Fenerbahçe büyük umutlarla Marsilya'dan transfer ettiği ancak beklenen performansı bir türlü alamadığı milli futbolcu Cengiz Ünder M L S, e, M L S takımlarından Los Angeles F C'ye devre arasında kiralanmıştı. Maça girmiş, yani bir sıfır geridelermiş. Maça girer girmez de işte bir iki dakika içerisinde e, işte gene sol ayağıyla uzak köşeye gönderiyor. Orada da arkadaşı vuruyor, gol atıyor, bir bir oluyor. Sonra maç iki iki bitiyor. Cengiz Ünder oyuna girdikten sonra bayağı bir dinami, dinamizm sağlamış takıma. E, ama ne kadar şey bilemem. Çünkü saat farkı var. İzleyemiyoruz artık e, yani M L S maçlarını. E, her şeyi izleyebileceğiz mümkün değil. Çünkü yirmi dört saat ayakta uyumadan yaşıyor olmamız lazım. Ama Cengiz Ünder'in e, şeyler, istatistiklerine baktım. Fena değil. Oyuna girdikten sonra da etkisini göstermiş. Fakat işte Avrupa futboluyla Amerikan futbolu arasında, yani Amerika futbolu arasında büyük de fark var. E, çünkü Cengiz Ünder e, belki çok iyi performanslar sergileyecek Amerika'da ama tekrar bir Türkiye'ye dönüş yapsa o performansları yine mumla arar diye düşünüyorum. Günün son haberi, bir Türk daha tarihe geçti. Kaiwi kanalını geçen en genç Türk oldu. Ultra maraton yüzücüsü Aysu Türkoğlu dünyanın en zorlu yedi açık su parkurundan oluşan Ocean Seven serisinin ilk dört parkurunu başarıyla geçmişti. Bodrum yüzücü serinin beşinci parkuru olan Kaiwi kanalını geçmek için geçen hafta A B D'nin Hawaii eyaletine gitti. Aysu Molokai'yi ve Oahu adaları arası kırk iki kilometrelik sert akıntıları ve büyük dalgalarıyla bilinen kanalı geçmek için yirmi yedi Nisan Pazar günü saat on yedi otuzda suya girdi. yirmi üç yaşındaki yüzücünün denizdeki mücadelesi takip botunun görüntüledi. Sosyal medya hesabından canlı yayınlandı. yirmi bir saatin sonunda kanalı yüzerek geçti. Sıcak ve dalgalı denizde deniz analarının arasında yüzen Aysu Türkoğlu yirmi bir saatin sonunda kanalı yüzerek geçtiği kanalı geçen en genç Türk yüzücü oldu. Sahile Türk bayrağıyla çıkan Türkoğlu büyük bir sevinç yaşadı. Vallahi gururlanıyoruz böyle isimleri gördükçe. Yani dünyada sadece futbol yok, bir, bir sürü spor var. E, bu sporlardan biri de yüz, yüzmek tabii ki. Yüzücülükte Türkler çok iyi. Olimpik dallarda da çok iyiyiz ama e, işte o belirli bir sınır var. O olimpik sınır mı desem ne desem işte orayı bir türlü aşamıyoruz. Yani çok fazla yüzücü yetiştiriyoruz. Avrupa'da iyi noktalara geliyor ama olimpiyatlar noktasına gelindiği zaman bayağı bir geride kalıyoruz. Umarım e, yakın zamanda bunu da aşarız. Çünkü ben yüzme branşının en azından bir bölümünde bir altın madalya istiyorum Türkiye adına. Buna da en yakın Fenerbahçe, çok açık söylüyorum. E, oradan yani Fenerbahçe'den bir yüzücü çıkaracak gibi bir altın madalya e, olimpiyatlarda. Altın olmasa hadi bronz olsun, hiç fark etmez. Bir e, yüzmede bir madalya, olimpiyat madalyası çok isterim ama birden biri bir gün çıkaracağız. Ama ne zaman? Biraz daha Böyle bir, bir ramak kaldı, bir şeyler kaldı. Ufacık orayı atlamamız lazım. E, bu olimpik sporlarda sadece yüzme değil tabii ki. Yani halterde de e, çok kötü durumlardaydık. Gelişmeye başladık tekrardan. Eski dönemleri yakalamaya başladık halterde. Karate'de iyiyiz. Karate'de e, de olimpiyatlardan çıkarılmayı düşünüyorlar. E, güreşte biraz bir gerileme var ama toparlarız diye düşünüyorum. Ama kadınlar, boks vesaire bunlarda çok çok üstünüz. Olimpik sporlarda ama daha işte kürekti, e, ne bileyim işte zaten ciritle atlamada bir noktaya geliyoruz. İşte o noktayı madalyaya nasıl çekeriz? Sırıkla atla, ciritle diyorum, sırıkla atlama, cirit atmada bir noktalara gelmemiz lazım. Oradan sporcu bir türlü koyamıyoruz atletizme ve e, mesela Elvan Bey'le geçseler Süreyya Ayhanların olduğu o koşu parkurlarında da bayağı bir geride kaldık. Oralarda da artık işte Capello vardı. O da eski performansı adam artık kaç yaşına geldi. E, yenilerini yetiştirmemiz lazım olimpik sporlarda da diyorum. Ve e, bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.